Yaptığım şeyler göz önünde bellidir de seni köye ne zaman davet edeceğimi de söyleyeyim. Köyde inşallah e, festivaller düzenlemeyi düşünüyoruz.
Öyle mi?
Tabii birkaç tane sürpriz, tabii sürpriz per- şeyler var.
Oo, bu da sürpriz oldu. Festivalin e, içeriği nedir?
İçeriliği işte o gün geldiği zaman zaten açıklayacağız. Tamam, tarihimiz belli değil.
Evet.
İşte birkaç tane festivalimiz var. İnşallah devlet erkanlarından e, il valimizi, genel sekreterimizi, daire amirlerimizi de davet edeceğiz. Bu davete tabii sizleri de oraya çağıracağız.
Evet.
Tuzluca T V olarak, basın olarak. Gerçekten bu arada seninle de gurur duyuyoruz. Yani her tarafta e, sesimizi duyuruyorsun, duyuyoruz.
Teşekkür ederim. Her zaman yanınızdayız.
Allah razı olsun. O konuda sıkıntımız yok zaten Kemal Bey. E, mesele ne biliyor musun? Mesele birlik, beraberlik.
Tabii.
Yani yardımlaşma.
Yardımlaşma.
Bunu da e, yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Her zaman biz bunu her programda, her e, röportajlarda söylüyorum. Fakirlerimizin yanında olalım.
Tabii.
Onlara el tutalım, onlara yardımcı olalım. Biz muhtarların görevi köylüyle şehir arasında bir köprüyüz.
Evet.
Onların e, sesiyiz, kulağıyız, eliyiz, ayaklarıyız.
Aynen.
Biz de elimizden geldiği kadar yetişmeye çalışıyoruz. Sana da teşekkür ederim böyle bir röportajlar yaptığın için.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten mikrofonlarımıza konuştun.
Allah'a emanet ol.
İnşallah yakın zamanda Üçkaya Köyü'ne geleceğiz.
İnşallah davet edeceğim. Tabii sizleri de davet edeceğim.
Güzel çekimler yapacağız. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Tuzluca T V. Her zaman yanınızda.